Yo, aslında moralsiz değilim. Ama kusura bakmayın, ben işe yansıttıysam daha dikkatli olurum.
Hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Zeynep.
Selim, ne işin var burada?
Zeynep, bu beyefendi de kim?
E,
Kim? Kimim ben biliyor musun? Biraz önce elini tuttuğun o kadının kocasıyım.
Selim sen yanlış anladın.
Sakin olun, sakin.
Neyi sakin olacağım lan, konuşma.
Selim, sakin olur musun? Herkes bize bakıyor Allah aşkına.
Bana kalabalık bir ortamda toplantı olacak demiştin. Ama görüyorum ki el ele baş başa yemek yiyorsunuz.
Tamam, sorun yok.
Selim saçmalama, göründüğü gibi değil.
Nasıl peki? Lan sen benim karıma nasıl dokunursun ha?
Bakın, her şeyi yanlış yorumladınız. Evet, bir toplantı vardı ama iptal oldu.
Sen de fırsat bu fırsat kıza sarkayım dedin değil mi?
Bakın, biz iş arkadaşıyız. Ben onun patronuyum. O da benim asistanım. Bunlar çok doğal şeyler.
Ne diyorsun lan sen? Neresi doğa bunun kız, neredeydiniz?
Ya Selim, utandırıyorsun beni.
Amacın ne söyle çabuk. Amacın ne söyle.
Ya yeter, delirdin mi sen?
Evet delirdim. Burada neler olduğunu anlat bana.
Hiçbir şey olduğu yok. Emrah Bey, ben çok özür dilerim.
Zeynep Hanım, üzülmeyin siz.
Dokunma lan sakın karıma. Sakın karıma bir daha dokunma. Anladın mı? Seni bir daha Zeynep'in yanında görürsem elimden kimse alamaz.
Selim!
Yürü gidiyoruz.
Eşyalarım.